Arkadaşlar ben şimdi İlkimin evine gideceğim ve oraya size götüreceğim, merak etmeyin. Ve şimdi İlkim gelene kadar birkaç dakika beklemem gerekiyor. O zaman da size kısa bir video yapmış olurum. Ama sorun yok yani şimdi. O zaman bekliyoruz. Ha? Bekliyorum. Bayağı sıkıcı. Arkadaşlar tuvaletimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben tuvaletimi yapıp geliyorum, bir dakika. Tamam arkadaşlar, şey yaptım. Yaptım tuvaletimi. Çok sıkıldım. Pekala. Şimdi ben böyle bir şey yapacağım diye düşünüyorum normalde. Bir dakika daha bekleyeceğiz maalesef. Maalesef arkadaşlar. Maalesef. Maalesef. Ya ben çok fazla sıkıldım ama. Neyse. Koltukta ben hala oturuyorum. Başım dönüyor. Öyle öyle <laughs> dönerek şey yaparsam yani. Döner tabii ki. Başım. Neyse. Birkaç dakika daha beklemem gerekiyor. Arkadaşlar bu söylemeyi unuttum. İlkimin kedisinin yavruları var. İki tane çok çok tatlı. İki tane. Birisi tamamen sarı. Öbürü siyah ve beyaz. Öyle diye hatırlıyorum. Arkadaşlar o zaman şey yapmaya hazırım. Birazdan gideceğiz. Bu arada kısa bir hatırlatma, kanalıma like atın, abone olun lütfen. Bunu yaptığınız sürede, yani abone oldukları sürede bildirimleri de açmış oluyorsunuz. Ve o yüzden de şimdi de şöyle bir şey yapacağım sizlere. Eğer abone olursunuz, bildirimleri de ve bütün videoları kaçırmamış olursunuz. Anlaştık mı? Ben sizin sesine göre anlaşmadık veya anlaştık diye duyuyorum. Neyse. En azından video o zaman geçelim. Ve şimdi arkadaşlar yani geçeceğiz. 1, 2 ve arkadaşlar şu anlık saate bakayım bir dakika.
Saat şu anlık 18'e 19 geçiyor. Yani saat 18'e 19 geçiyor yani doğru. Söyleyeyim.
Sayın Başkan'a, Belediye Başkanı tıp doktoruymuş kendisi.
Hem de
Sayın Hakan Bahadır'a çok teşekkür ederim.
kralım.
Ben de az önce kendisiyle
Şimdi birkaç dakika daha bekledim. Dayanamıyorum artık. Harbiden. Wow! Ne oldu de ki şey ya. Şey yatak odasına ışınlandım direkt. Neyse. Öbür yerine yani yatağının üstüne yani son yatağının üstüne ışınlanıyorum. Arkadaşlar şimdi böyle bir şey öğrendim. Ağzımızı 20 saniye açık bırakırsak ağzımız sulanıyormuş. Bu gerçekten oluyor mu diye bakayım. Sulandı. Harbiden sulandı. Şöyle oldu. <laughs> Direkt. Ama siz görmediniz. Ama siz görmediniz doğru yani. Ve şimdi arkadaşlar bir sonraki bölümde bye bye.